Yani Haçlı Seferleri herkes bilir.
Kudüs, isterseniz Kudüs bahsiyle sözünüzü kestim. Ee, Kudüs bahsiyle mi girsek?
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun.
Yani çünkü seferlerin netice itibariyle e, merkez oluşturduğu e, ve değişik sebeplerle ortaya çıkan bu seferlerin aslında meşrulaştırıldığı yer Kudüs, e, Haçlılar açısından.
Hı. Hı hı.
E, ki Kudüs e, Haçlılar için ya da Haçlı seferlerini düzenleyen kültürün aklı için sadece bir geçit noktası oldu.
Hı.
Yani sonraki dönemlerde yani Haçlı seferleri e, ilerledikçe ilerleyen yüzyıllarda mesela Kudüs'ün yerini Mısır aldı.
Hı.
E, siz daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Daha ilerleyen dönemlerde ise burada ben e, Kalkikstus'un, Papa Kalkikstus'un bin dört yüz elli beşteki bir konuşmasını da aktarmak istiyorum e, seyircilerimize.
Hı. Ha, Fatih'e karşı Haçlı Seferi yapan Kalektus.
E, tabii tabii. Daha sonra daha sonra bu e, şehrin yerini İstanbul alacaktır mesela. E, yani bu anlamda e, Kudüs e, sadece e, belli bir süreç içerisinde yapılacak bir sefer e, grubunu meşrulaştırmak için öne çıkan bir şehir olacak ama daha sonra bunu Mısır alacak. E, Mısır'dan sonra ise e, İstanbul.
Yani kutsal yerler, kutsal yerler bahane mi?
Tabii bunlar e, çünkü bunu anlatmak için şöyle başlamak lazım aslında. E, Orta Çağ'ın e, ana dinamiklerini, temellerini göz önünde bulundurmak lazım. Yani Orta Çağ insanı düşünürken öncelikle din noktayı nazarından hayatı yorumluyor. E, Ondan sonra ise toprağa bağlı bir hayat düzeni hayatı şekillendiriyordu. Bu nedenle e, bu ister mesela sonraki dönem için Osmanlı-Safevi ilişkilerinde olsun, ister diğer bir takım ilişkilerde olsun, e, hayat kendisini din üzerinden şekillendirdiği için toplumu birey bazında, aile bazında ya da toplum bazında harekete geçirmek istiyorsanız e, onun hayatını temellendiren esas meseleye bir yerde temas etmeniz gerekir ki e, toplumsal bir hareketi başlatabilirsiniz.
Hı.
Mesela Orta Çağlar, din dediğimiz kavram aslında tarih, bilinen tarih boyunca hep var. Ama Orta Çağlar belki insanlık tarihinde e, hayattaki en vurgunun en yüksek olduğu zamanlar oldu. Mesela modern çağlarda bunun yerine e, akıl ve rasyonelitenin aldığını görüyoruz. Ama bu din kavramını ortadan kaldırmadı.
Yani o yüzden papalar zaten çok kuvvetli hale geliyorlar.
Tabii, tabii yani e, medeniyet dediğimiz şey kendisini e, ya e, rasyonel bir vurgudan ya dinsel bir vurgudan ya daha önceki dönemlerde olduğu gibi daha pagan temelli, belki törelere dayalı, e, mesela Türklerin e, eski dönemlerinde de olduğu gibi bir takım unsurlardan alıyor. Bu nedenle e, orta çağlarda e, eğer e, sözünüzü dinletmek, kendinizi meşrulaştırmak ve makul bir talepte bulunmak istiyorsanız e, bir şekilde e, din üzerinden bir söylem geliştirmeniz siyaset dili açısından makul olacaktır.
Peki Haçlı Seferlerinin sebebi dini midir yoksa açlık mıdır? Yani bu da iddia ediliyor biliyorsunuz.
Yani Haçlı, Sefer, Haçlı Seferlerinin e, görünürdeki sebebi e, Kendisini meşru gösteren sebebi tabii ki dinidir. Ama e, gerçek sebepleri tetkik ettiğimizde, incelediğimizde görürüz ki bunun arkasında bir takım siyasi, sosyal ve ekonomik sebepler vardır. Din sadece bunların e, önüne konulmuş, e, yığınları harekete geçirmek için e, öne çıkarılmış bir kavramdır.
Kılıfı.
E, ve o noktada e, Haçlı Seferleri değerlendirilir. Zaten Haçlı Seferlerini değerlendirmedeki güçlük de buradan çıkar. E, yani Mevlana'nın e, Mesnevisindeki o meşhur fil hikayesini, yani e, Züccaciye e, karanlıktaki fil hikayesini hatırlayacak olursak, yani insanlar karanlıkta e, odaya sokuluyorlar ve filin değişik taraflarından tutuyorlar. Birisi bacağını tutuyor, diyor ki fil diyor boru gibi bir şey diyor.
Hmm.
Biri kuyruğundan tutuyor, biri hortumundan tutuyor ve hepsi kendi baktığı ve gördüğü yerden aslında şeyi tanımlıyor. E, o varoluşu tanımlıyor.
Hmm.
Bu anlamda Haçlı Seferleri gibi e, tarihsel bir süreçte tabii ki de, tarihsel e, sebeplerle e, kendisini ortaya çıkaran, var olan bir hareketi anlamamız için Haçlı Seferlerinin ortaya çıktığı dünyadaki e, ana dinamikleri anlamak lazım. E, bunları anlamadığımız zaman e, herkes kendi doğrusu, herkes kendi doğrusu din efendim, din ve toprak, toprağa dayalı hayat düzenidir.
Peki nedir o ana dinamikler? Ana dinamikler nedir?
E, din bu anlamda insanların e, hem manevi hayatını hem de manevi hayatın ötesinde e, birey, aile ve toplum düzenindeki e, genel yapısını e, şekillendirir. Hukuk din temellidir. E, bu noktada tabii o, oradaki şey din üzerinden şekillenir.
Peki orada Türkler, Selçuklar İstanbul'u sıkıştırmasalar Haçlı Seferleri olur muydu yine?
Evet.
Ne?
Ha,
Yani bin yetmiş beşte Selçuklu Devleti kuruluyor. Selçuklar İstanbul'un önlerinde.
tabii ki.
Bizans İmparatoru Papa'dan yardım istiyor.
Evet.
Bunun üzerine Haçlı Seferleri başlıyor.
Tabii.
Kudüs için ama Türkler de var.
Tabii.
Yani en önemli sebeplerden birisi de Selçuklular mı yani burada?
Onları konuşuruz. Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani ben burada şeyi anlatmaya çalışıyorum sadece. Haçlı Seferleri algısındaki bir yanılgıyı ortadan kaldırmak adına söylüyorum bunları.
Hmm.
Yani sanki din kavramı kendi başına kötü bir kavram olarak savaşı provoke etmiş gibi bir anlayış sunuluyor.
Hmm.
Halbuki din kavramı aynı rasyonelite kavramı gibi ya da önceki çağlardaki töre kavramı gibi bu anlamda kendinizi meşrulaştırmak için söylem oluşturmakta bir zemindir orada sadece. Kendi özünden kaynaklanan bir şey değildir. Yani orta çağlardan önce insanlar savaşmadılar mı? Ya da orta çağları bitirdiklerini ilan ettikten sonra insanlar hiç savaş etmediler mi? Bitti mi savaşlar? Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa Doğu-Batı mücadelesi mesela bağlamında bunu kavramamız mümkündür.
Savaş var ama yani din savaşları.
En daha geniş bir tarihi perspektifte. Yani e, Bizans, Sasani, Bizans, Arap mücadeleleri bağlamında başlayan bir mücadelenin e, Selçukluların ortaya çıkışından sonraki bir dönemde devamı gibi de Haçlı Seferlerini görmek ve yorumlamak e, mümkündür.
Hmm.
E, bu
Hocam burada bir şey söyle, söyleyebilir miyim?
Buyurun efendim.
Altan Bey.
Buyurun efendim.
Şimdi biliyorsunuz bu Haçlı Seferleri genellikle hep Doğu ve Batı'nın, Müslümanların ve Hristiyanların savaşı olarak görülür. Hatta yani doksanlarda Huntington gibi bir insan çıkıp neredeyse şu anda Haçlı Seferlerin olduğunu beyan etmiştir ve Chomsky gibi adamlar da onu yerin dibine batırmıştır. Şimdi Haçlı Seferleri tabii ki değişik perspektiflerden bakmak lazım ve hani birinci Haçlı Sefer ve beşinciye, dokuzuncu hepsi birbirinden çok farklı. Ama genel olarak şunu söyleyebilir miyiz? Haçlı Seferler din sosuyla değişik emeller için gerçekleştirmiş bir seri savaş.
Yani tabii onu anlatmaya çalışıyoruz. Bizim de demeye çalıştığımız zaten o. Yani Orta Çağ'ın yapısal dengesini anlamadan Orta Çağ'da vaki olan bir şeye baktığınız zaman sadece onu e, tarihsel bir şey gibi e, görüyorsunuz. Ama genel çerçevesini kaçırdığınız zaman bu işte bahsettiğiniz şahıslar gibi bunu tarihsel bir olayı kültürel e, bir olguya dönüşmüş e, hale getirip aktüelize ediyorsunuz. Yani bunlardan bunlardan bahsedeceğiz.
Şunu biraz daha Türkçe konuşsak anlaşılır şekilde.
Yani şimdi şöyle şöyle şöyle, şöyle arz edeyim.
Kültürel olguyu aktüelize etmeyi ben anlamadım mesela.
Şimdi e, bir tarihi süreçte bir olay yaşanır. Haçlı Seferleri gibi bir olay yaşanır.
Evet.
Bu daha sonra e, gerek e, din adamları, gerek tarihçiler, gerek başkaları tarafından sonraki nesillere aktarılmaya devam edilir. Yani bu ölü bir tarihi hadise olarak kalmaz da bir travma kültürü oluşturulabilir bunun üzerinden. Bir dehşet kültürü oluşturulabilir, bir öç kültürü oluşturulabilir. Yani değişik sebeplerle bu bir kültür oluşturur. Bir milletin aklında, şuurunda Haçlı Seferleri birleşir ve bir e, dünyaya, bir medeniyete bakış açınızın temel taşlarından, temel dinamiklerinden birisi haline gelir. Ve bu kültürü siz istediğiniz zaman e, söndürürsünüz, geriletirsiniz. İstediğiniz zamansa işte e, Huntington'un yaptığı gibi öne çıkartıp canlandırmaya çalışırsınız. Yani tarihsel bir olay e, aynı Kerbela travmasında olduğu gibi. Mesela Kerbela travması e, her zaman Şia kültüründe yeri geldiğinde ileri sürülen ve canlandırılan bir şeydir. E, kültürdür, bir yapıdır.
Acı yaşatılmaya devam ediliyor.
Kullanılır. Bu acı hatırlatılır ve hafızalar yenilenir ve yeni nesiller sanki o hadise dün olmuş da onlar onun hemen ardıllarıymış gibi harekete geçirilir ve bir yeni e, toplumsal hareket oluşturulabilir. E, Pelin Hanım'ın söylediği e, şey de o tarzda bir şey. Yani e, Haçlı Seferleri, e, Haçlı Seferleri çağında ki ben burada metinler getirdim. Onlardan da e, oku, okuduğumuz zaman Haçlı Seferlerinin nasıl bir aklın ürünü olduğunu ve kendisini nasıl sonraya aktardığını gösteriyor ki bunu yine e, sonra da söyleriz ama bin dokuz yüz on yedide General Allenby e, Suriye'ye, Şam'a girdiği zaman çok meşhurdur.
Hmm.
Direkt Selahaddin Eyyubi'nin mezarına gitmiştir ve orada demiştir ki Selahaddin e, geri geldik ve bu e, Haçın hilale son ve nihai galebesidir deyip hatta ayağıyla e, sandukayı tekmelediği e, rivayet edilir. Orada değildik, görmedik ama netice itibariyle bakınız.
Yunan kralının da
Hı.
Alexander mıydı, Konstantin miydi o zaman? Maymun ısırdı ya birini, öldü.
O Osman Gazi Türbesi'ne giden diyorsun.
Osman Gazi Türbesi'ne gidip
Hı hı.
Evet.
Orhan diyorlar. Ee, sandukayı ayağıyla vurup bak işte geldik dediği
Hı.
Tabii, tabii.
söylenir.
Aynı, aynı, aynı kültür.
Ama ama şey enteresan. Sonradan da biz milli mücadeleyi kazanınca gazetede şey yapmışlar. Kari, böyle karikatürler. Osman Gazi mezardan kalkıp askerlere sarılıyor. Yani kurtulduk diye.
Evet.
O yaşıyor. Hatta o Fransız İşgal Kuvvetleri Komutanı e, Beyazıt'ta girmedi mi İstanbul o zaman o da? O
Franchet Esprit, evet.
Evet, evet, o da aynı.
da yani o da Fatih gibi yani tabii.
O da aynı.
Yani şey oluyor demek ki yani bir rövanş duygusu insanların hafızasında yaşıyor.
Evet, tabii tabii.
Yani o onun rövanşı.
Evet, tabii.
Yani düşün dediğin gibi Selahaddin Eyyubi'nin Haçları kovması. Hıttin kaç?
Evet, bin yüz, bin yüz seksen yedi mesela.
Yani bin iki yüz desen bin dokuz yüzde yedi yüz sene sonra.
Evet, evet. Tabii tabii.
Yani yedi yüz yedi yüz elli sene sonra yani rövanş peşinde orada.
Ya, yani orada bir tarih...
Ama bu şey vardır. Ee, bunlar belki gerçektir, belki söylentidir ama <coughs> mesela e, Ruslar e, Buhara Hanlığı'nı falan, o Türkistan hanlıklarını esaret altına alıp kendilerine bağlayıp e, Semerkant'a girdikleri vakit güya o zamanki Rus e, düklerinden biri, komutan Gur Emir'e gidiyor Timur'un mezarına.
Hmm. Hmm.
Aşağıda mezar malum. Oraya iniyor. Ayağıyla yine bak geldik işte geldik diyor.
Ha o da Timur'a şey yap.
O her tarafta mal edilen bir şeydir aslında.
Ama işte bir kısmında şey oluyor. Mesela bu Küçük Kaynarca Anlaşması Kırım'ın elden çıkmasıyla neticelen bin yedi yüz yetmiş dörtte. Yani anlaşmanın imzalanma sürecinde diyorlar işte Prut'a denk getirmeye çalıştılar ki Ruslar e, rövanş alsın diye. Aslında öyle bir şey yok. Yani anlaşmanın sürecini imzaladığın zaman oradaki elçilerin teatisi vesairesi o tarihe gelmesi normal oluyor.
Evet.
Yani onu ayırt etmesi de bazen mümkün olmuyor. Rivayetler çok ön plana çıkıyor. Ama tabii Haç seferleri yaşayan bir kavram. Hatta Bush'tu değil mi birkaç yıl önce önceki başkan o
Evet, o da söyledi.
Evet, iki bin, iki bin yılında, iki bin yılında.
Haçlı Seferi yapıyoruz diye. Yani belki yani şey oluyor artık yani o amacı gütmese bile kavram olarak diline yerleşiyor insanların, zihniyete yerleşiyor.
Yani, yani tabii.
Yani bu Haçlı Seferleri de o şekilde.